Değerli dostlarım, kıymetli iş ortaklarımız ve aziz milletimiz, birlik ve beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel şekilde yaşandığı müstesna günlerden biri olan Kurban Bayramı'na ulaşmanın huzur ve mutluluğu içindeyiz. Bu anlamlı bayram sadece dini bir vecibenin yerine getirilmesi değil, aynı zamanda paylaşmanın, gönülleri fethetmenin, kardeşliği pekiştirmenin bir vesilesidir. Bayramlar, kırgınlıkların unutulduğu, sevginin paylaşıldığı, gönüllerin birbirine yaklaştığı mübarek zamanlardır. İçinden geçtiğimiz her dönemde millet olarak en büyük gücümüzün birlik ve beraberlik duygumuz olduğuna yürekten inanıyorum. Kurban Bayramı'nın da bu duyguları daha da pekiştirmesini, sosyal dayanışmayı güçlendirmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle başta aziz milletimiz olmak üzere tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, bayramın sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirmesini diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlar geçirmeniz temennisiyle. Osman Şahin, İş İnsanı.